Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Epik, namı değer Epik Halo. Bugün yeni bir bölümle karşınızdayız. Evet, nerede kalmıştık? Bugün on yedinci bölümümdeyiz. Bölümümüz, bölümümüzdeyiz. Öncelikle şuradan bir e, fikstüre bakalım. Evet abi, bakalım fikstüre. Tabloda burada liderdik zaten. Namağlup gidiyoruz. Gol sıralamasında var mı kimse? Ronaldo var. Inter'den var. Bizden Oliveira var. Olsun abi. Sıkıntımız yok. O The Boys. The Boss. Artık adı her neyse. Burada e, biliyorsunuz onuncu sıradayız. Basamakları birer birer tırmanacağız. Burada e, dört galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet, on dört gol atıp on iki gol yemişiz. Defansımız hiç iyi değil. Ama geliştireceğiz onları. E, gol sıralamasında zaten burada bu şekildeydi. Seferovic ikinci sırada. Çaykur Rize'den kimmiş? Remi. Remi. Evet. Basuay var. Janini var bir de Trabzon'dan. Burada zaten böyleydi. Morutan orayı kovalayacak. Ee, şuradan seçili tarihe gidelim arkadaşlar. A Y K'yı es geçelim. Kayseri maçını iç saha oynayalım mı? Bence gerek yok. Everton var. Everton'a da mı gitsek? Ya da biz e, bir Kayseri maçını oynayalım. Ondan sonra direkt simüle ederiz zaten. A Y K deplasmanındayız. Evet. Yunanları her zamanki gibi döküyoruz bir sıfır. Galatasaray Gal- Galatasaray Kayseri renktaşıyla karşılaşacak. Evet, Morutan sakatlık geçirmiş. Galat e, Kayseri on dördüncü sırada. Buradan bir oyun planımıza bakalım. Emre Akbaba'yı oraya çekmiş. Neden? Çünkü çünkü Morutan sakat. Abi şöyle değişsene. Çikaldinho orada oynamasın. Ee, şöyle yapabiliriz. Gomez'i buradan buraya alırız. Ee, Oliveira burada. Şöyle. Aynen. Bizim defans hiç gelişmiyor ya. Gerçekten Kerem baksan yetmiş dokuzu gördü. Seferovic yetmiş dokuzu gördü ama şöyle bir sistem yaptık kendimizce.
Nelson abi çok kötü ya. Bunları ne yapacağız biz ya? Bana transfer yaptırtacaklar neredeyse yani. Transfer de yapmak istemiyoruz. Biz bununla oynasak. Siz bununla oynasanız olur mu? Yok, biz böyle oynayalım. Ama bizim kendi rengimiz bu abi ya. Aynen bu şekilde çıkacağız sahaya. Türk Telekom Stadyumundayız. Galatasaray kimi alıyor? Renk. Evet. Kerem Aktürk. Kerem Aktürkoğlu çekti, içeri geldi. Kerem. Kerem denedi kendini. Kendini Ronaldo sandı bir an. Pası Seferovic. Abi bu ne ya? Ne bu ya? Ek Akbaba, Emre Akbaba nefeslerimi kesti Emre. Baskı var. Hop, faul Seferovic. Yok daha neler ya. Saracchi bindirme yaptı. Saracchi çekti Saracchi. Pası Emre. Abi ne yapıyorsunuz ya gerçekten ya. Saçma sapan oyuna döndürdünüz bu olayı ya. Yunus'tan Seferovic. Hadi yine Seferovic kaçırdı. Yine kaçırdı abi. Attı şutunu ama nasıl attı? Attı şutunu. Hop! Oradan oradan oradan. Seferovic.
Abi el var ya. Orada biri olsa giderken o gol yenmez. Hayır. sekiz şut çek abi. Gol yok. Hani biz burada ne yapacağız yani şimdi al alacağız şeyi. Kimi alacağız? Gomis'i alacağız. Abi bitmiş. Ne yapak yani, mecburen alacağız işte. Üf, İkinci yarıya başla. Let's go ya. Let's go ya. Let's go, let's go, let's go. İlk top çok önemli biliyorsunuz dostlar. Yani gerçekten o topu orada alıp da orada geri kaybetmek ne demek? En son bu alırsın. Cicaldinho ellerini açtı. Emre Akbaba'dan Yunus Akgün'e. Yunus çekti. Kimse var mı dedi. Cicaldinho geldi. Çok sert yandan avuta gitti. Hadi indir onu. İndirdin, çok güzel. Oralardan Seferovic'e gelir mi, gelmedi. Hop, Sefer kovalıyor. Ah! Faulü verdi. Kırmızı oğlum. Kırmızı. O ne lan? Şimdi buna olur mu lan? Hop, olmadı be. Az bir şey daha ya. Gel dedi. Çağırdı. Sergio gördü. Sergio vuramadı. Bu sefer vurdu. Hadi. Hadi kalk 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 kalk. Hayır. Niye öyle? Olmuyor ya. Baskı yapın. Baskı yapın. Üf, ben bilmiyorum ki amaç ne. Ana.
Ne oldu abi ya? Geçmedi ki. Salın, salın oyun işleyi. Bırakın gitsin. Yunus Akgün topu istedi. Yapma. Maç bitti. Hadi be, bitti, maç bitti ya. Şuraya bak ya. Beraberlikle döndük ya. İlk yarıyı bitiriyoruz arkadaşlar. Yani şu saatten sonra şu takımın bir toparlanması lazım. Kendine bir çeki düzen vermesi lazım yani. Bu nedir yani? Morutan gel buraya dostum. Bizden başkası bize dost olmaz kardeş. Yalnız Emre Akbaba nereye gitti ben onu göremedim. Emre, Emre, Emre Akbaba burada. Abi böyle oynayacağız. Emre Akbaba senden iyiyse oynar abi. Nereye gidiyoruz? Evet, Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Altay'a bir sıfır yenildik. Kupadan elendik. Ankara Gücü'nü deplasmanda iki iki berabere kaldık. Takımı küme düşürmeyiz inşallah. Kayseri, şey Kasımpaşa'yı kendi evimizde iki bir geçerek Everton deplasmanına gidiyoruz. Everton deplasmanından bir sıfır mağlubiyetle döndükten sonra Antalya deplasmanından bir sıfır galibiyetle dönüyor. Gençler Birliği deplasmanından bir sıfır yeniliyoruz. Galatasaray kendi evinde Erzurum'a berabere kalıyor. Ee, bu kim? Karabağ'la kendi evimizde üç sıfır kazanıp bir üst tura çıktıktan sonra Konya, Kayseri, Çaykur'u üç sıfır, Ankara Gücü'yle bir bir. Konya deplasmanına gidiyoruz. Lig çok kötü geçti. Bunu da kazanabilirsek dedik. Kazanamadık. Ve Gaziantep'i üç sıfır geçtik. Çok güzel. Bari sonunu güzel yaptık. Bu bize yakışmadı arkadaşlar. Gerçekten bu bize yakışmadı. Şimdi Fenerbahçe maçını oynayacağız. Evet, rakip Fenerbahçe. O Morutan bu arada devre arasına geldik. Rakibe gelmeden önce şuradan bir turnuva bilgilerinden UEFA Avrupa Ligi'ni ne yaptık? Kaçıncı bitirdik? İkinci bitirdik. on beş puan. on beş puan. Gol sıralamasında Ronaldo altı. Bizden kimse var mı diye bakarken kimsesizleri görüyoruz. Aynen. Asiste kimse var mı? üç asiste Yunus Akgün. Ee, Süper Toto Süper Ligi'nde durum ne? otuz birinci sıradayız. Ee, burada otuz birinci sıradayız. kırk yedi puanla Fenerbahçe liderliği almış, sırtlamış götürüyor. Gol sıralamasında Seferovic liderliği çekiyor Yatabare ile beraber. Asiste ise bizden kimse var mı? Emre Akbaba varmış. Bu maçı kazanmak için çıkacağız. Başka şansımız yok. Seferovic sanki düşüşe mi geçti ya? Bu daha mı çok yapıyordu burada? Oo, defans biraz toparlanmış. Çok güzel. Beğendim bu sefer. Ee, başlayalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Evet, dev, dev derbi başlasın dostlar. Dev, dev derbi başlıyor. Dev derbi. Türk Telekom Arena'da konuğumuz Ezeli Dünya derbisi de deniliyor. Rakip Fenerbahçe güçlü, oturmuş bir kadroları var. Oralardan güzel verseydin. Amcasının oğlu dedim, buruma aldı. Yoksa var ya orada neler olacaktı neler derken Yunus'a, Yunus Akgün çekti. Şöyle bir içeri baktı. Abi faul ya. Sarı ver hoca ya. Yeter ya. Gerçekten ya. Sarı verdin mi? Vermemiş.
Yunus Akgün. Vallahi bunlara çok değişik bir şey yapacağız ama ne yapacağız ben bilmiyorum. Çok güzel. Faulü aldık yine. Güzel. Bu şekil kullanmamız gayet güzel. Emre Akbaba. Oo. Abi rakip çok güçlü ya. Sağlam transfer yapmışlar.
Harika bir kurtarış gerçekten. Müthiş bir refleks.
Morutan! Morutan, Morutan, Morutan. Olimpi Morutan. Rakip güçlü olabilir. Biz de güçlüyüz. Biz de güçlüyüz. Rakip güçlü olabilir. Biz de güçlüyüz. Yalnız bunların forveti vardı. Felicia nerede? Oo! Oliveira hatayı affetmedi. Oliveira, Oliveira içinden geçeceğim diyor. Arda Güler'le. Gördüğünüz gibi şiir gibi oynuyoruz. Söktü aldı da ne yapıyorsun lan oğlum, kim? Kim oraya topladı herkesi. Ferdi'ye güzel bir boşluk.
Biraz daha büyük bir oyun aslında fena değil.
Saracchi bas.
Taç atışı yapacak.
Baktı baktı da veremedik ya abi. Çok ağır kaldı. Kim iyiydi ya. E abi bunlardan bari transfer yapsalar. Devre arası bir şeyleri götürseler. Olmaz mı?
Kaleye baktı.
İlk yarı biter. İlk yarı biter. İki de kurtarmış. İki de kurtarmış. Biz bu maçı çevirdik abi. Biz bu maçı çözdük. Telekom Arena'da Arda, Arda, Arda iyi ya. Genç yetenek Arda. İlk on bire yerleşmiş. Gördüğünüz gibi yeni transferimiz, transferlerimizden. Yamasıyla beraber harika bir oyun olacak. Evet, Kerem oyunu açtı. Oralardan Dubos'a. Dubos içeriye baktı. Abi bir tane de şöyle güzel bir top geçse.
Orta sahada hata yapıldı. Tehlike devam ediyor.
Tabi tabi geçersin öyle.
üç saatlik bölüm geride kaldı.
Offside yok mu hocam?
Pası. Attı şutu.
Yani bize sıkıntı yaşatacaktı neredeyse, biliyor musunuz?
Kurtarışa imza attı.
Oso girdi. Oso. Sayı Samuel girdi adamlardan.
Çok önemli bir hamle. Kritik bir pozisyonda ama orada peşin olmasına izin vermediler. Ayağı kısa pas.
Oralardan Sergio Oliveira'ya. Oliveira yapma Oli.
Müdahale savunma başarılı sonuçladılar. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Pasın yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. yetmiş beş dakikalık zaman
Uzun da gönderebilirdik.
mücadelenin son bölümleri gelirdi. Diğer kanada attı topu ve oyuna genişlik kazandırdı.
Çok fena geldiler. Fark ettiniz mi? Ben fark ettim.
Tehlikeli geldiler. Top kaybı.
O topu alabilirdiniz.
Bu pas tehlike yaratır. seksen beş dakika geride kaldı. Son anlar artık maçta.
Yapma.
Ama hedefe gitmiyor top. Kestiler.
Orta geldi kale sahasına. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti.
Çok güzel. Maç biter. Galatasaray dev derbide iki sıfır kazanır. Güzel oldu arkadaşlar. Galibiyetle lideri devirdik. Harika oldu. Bir anda fotoya girdik. Bir nefes alalım. Bir nefes alalım. Avrupa parolasıyla çıkmıştık. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.